Selam. Bu Rabiş'in hesabı. Bakan. Bak şöyle karakterleri var. İlk önce şunu bir düzenleyelim. Bakar mısınız? Shelly'si var. Şimdi size özel kostümlerini gösterelim. Banita Shelly. Şimdi ondan sonra nasıl anlatsam? Nasıl anlatsam Spike'ı var, Spike'ı. Bir güzel Spike'ı var. Maskeli Spike'ı var. Nasıl? Rabişim dur bakalım. Şimdi kostümlerini çıkartabilir misin bize? Bak çocuk daha küçük yaşta ama bu kadar güzel kostümleri çıkarmayı başardı. Biz bile çıkarmıyoruz. Bu kadar kostümü biz çıkaramıyoruz. Onur Bilge çıkaramıyor. Abi biz nasıl çıkarıyoruz Allah biliyor. Onun için de teşekkürler abi hesabını gösterdiğin için bize. Yani şimdi abisinin hesabını da göstereceğim size. Abisinin hesabına geçiyoruz. Aç hadi hesabını kardeşim. Bu da abisinin hesabı. Adı Muhammed Ali. Güzel bir Crow'u var gençler. Daha görmediğiniz bir şey var. Muhammed Ali elini çeker misin? Şimdi göreceğiniz bir şey var ki. Adamsa Sandy'yi çıkarıyor. Bakar mısınız? Sandy'si var ya. Bakar mısınız ya? Şimdi. Aa durun arkadaşlar. Rabiş'in iki tane kostümü var. Bir Manga Kenji, bir de Kizu Kenji. Yani çok pahalı kostümler çıkardı çocuk. Bir de Kenji alsa tam olacak değil mi? Tabii alabilir. Şimdi Melody, Melody. Arkadaşlar şimdi kostüm, ben daha hesabımı gösteremediğim için özür diliyorum. Çünkü benim hesabım bunlar da değildi. Ama şurada arkadaşımıza gösterelim hesabımı. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu hesap benim. 43 karakterlik. Jayong'um var, her karakterim var. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? İyi yani güzel şeyim, her yerim var. Bak burada Aslan Bulun kostümünü bile çıkartıyoruz. Daha size göstereceğimiz hesaplar bile var. Bakar mısınız? Bakın güzel DJ Frank var. Çık buradan bir. Bak burada da kostümler var. Çık bakalım. Bu kulüptür ya. Bana ne de.
Kulübümüzü de göster.
Bakın şimdi size YBC'nin hesabını göstereceğim.
Bizim kulübümüzü göster. Kulübümüzü.
Kulübü, Rabiş'in kulübünü gösteriyoruz. Arkadaşlar manyak bir kulüp burası. Adını söylemem de şu an yani tut Rabiş'cim. Yazayım bunlara.
Bahçe getirdi. Yani daha bilmez bu arada. Bahçe getirdi. Şöyle gitti. Bahçe yanında olmuş da gelmez mi? Böyle gidiyor bahçenin arabası.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Canlı yayından haberleri yok bunları ya. Ama güzel karakterlerim var. Ay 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 şuna baksana ya. Oyuncak bebek Jesse. Bakın size daha.
Ha bana öyle söyledi.
Hadi hadi.
Küs.
Bir kulübe bir.
Bence de küfür etme.
Ha.
Arkadaşlar görüyor musunuz klibin haline? Aa.
Kendi Rabia oraya kalırsa gidiyor mu?
Yani canlıya bence küfür etme Muammer Ali. Adamlar seni kulüpten atar. Durun Rabia'nın bütün El Primo kostümlerini çıkart. Allah kahretsin. Kabul etme kızım. Ya bu kim abi ya? Dur ya dur.
Avradın dedim ki Harun avradın diyor mu?
Ya şuna bir girme. El Primo'ya gir.
Hayır hayır he.
El Primo.
Harun avradın diyorlar yalnız Rabia var.
Daha size oha bak air red vaz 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 yaptık buna. Çocuğun da alacakları var ama alamıyoruz.
Senin yalnız bana o. Bak hele.
O ama çok güzel hesap.
Harun Ali'nin kardeşi.
Şimdi Muammer Ali'yi göstereyim misin?
Ali hep İtmesin.
Bu da bizim
Bak kaldı.
Arkadaş lan. Lan sen nereye geldin?
Şeyde ne var?
hesabını.
Kayınbabası da var.
Şimdi de Kral Bura Büşra'yı gösteriyoruz.
Kayınbabası ne var?
Bakar mısınız abicim?
Hadi koca adam ne olur?
Hesabın odasını yaşıyoruz.
Yaşlı adam.
Arkadaşım bakar mısın?
Kıyıda.
Bakar mısın? Bakar mısın şu hesaba? Mouse var, Willow var, her şey var yani kızım. Aferin. Şimdi bu hesabın sonları geldik. Şimdi arkadaşlar
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
neyi unutmayın.